Gazetelerinden birinin aralarında kraliyet ailesi mensupları, başbakanlar, kaçırılan kişiler ya da ölen askerlerin aileleri de bulunan binlerce kişiyi illegal yollardan dinlediği ve bu bilgileri haberleştirdiği ortaya çıktı. Şu anda 168 yıllık gazete kapandı ve Murdoch'un da İngiltere'den kovulması gündemde. Yiğit Bulut tüm bu gelişmelerden yola çıkarak Murdoch grubunun Türkiye'deki uzantılarının ve en yakın dostlarının Ertuğrul Özkök olduğunu ve Doğan medyasının bu kişilerle çok yakın ilişki içinde olduğunu hatırlatmış. Aydın Doğan medyasının Türk basınını yıllarca istediği gibi yönlendirdiğini, ancak artık yeni bir Türkiye oluştuğunu ve bu Türkiye'de de Ertuğrul Özkök gibileri artık yer olmadığını ifade etmiş.
Yani Murdoch morardı diyor. Efendim Ertuğrul Özkök de bir anlamda ne diyelim, etkisini kaybetti diyor.
İnşallah.
Evet. <laughs> Yani benim anladığım bu.
<laughs> İnşallah.
Evet. Çünkü detaylarla kişiliğini tarif ettik.
Evet hocam.
Kullandığı yöntemleri, teknikleri tarif ettik. Artık ondan sonra hakikaten yüzündeki perdeyi kaldırdıktan sonra gücü kalmadı. Bütün Türkiye gördü. Şu an bir düşünün, Ertuğrul Özkök dediğinde insana hiç kimse o anlamda kale almaz.
Evet.
Kendi de farkında. Yazılarına da etki etti. Hakikaten psikolojik gücünü kaybetti. Yazıları artık hani geçiştirme tarzında yazılar oluyor. Daha önce çok önem verilen bir insandı. Ben perdesini kaldırıncaya kadar. Perdesini kaldırdıktan sonra hani sıfıra gitti derler ya, onun gibi bir şey oldu.
İnşallah.
Ahmet Hakan da garibim, o da öyle. Havalarda uçuyordu. Yüzündeki peçeyi kaldırınca, örtüyü kaldırınca gerçek vasfı ortaya çıktı ve hiçbir gücü kalmadı. Yani şu an hiç kimse hemen hemen kale almıyor. Görüyorsunuz. Yani fiili durum olduğu için açıkça söylüyorum, ispatlı. Ne derse herkes tersini yapıyor. Hiçbir teşhisi doğru çıkmıyor. Buyur.
Estağfurullah hocam. <laughs> İnşallah.